Herkese merhabalar. Çanta workshop'u için iplik ve tığ bilgisi vermek istiyorum. Şimdi bunun için biz eğer minik halde bebeklerimize öreceksek, videolarda da bahsettiğim gibi bu kanaviçede kullandığım iplikleri, daha da miniğini istiyorsak bu polyester olan iplikleri kullanıyoruz. Kanaviçede kullandığım iplikleri sıfır nokta sekiz milimetrelik tığ ile ördüm. Bu, bu boyutta oldu. Bunu örerken ise kendinize normal boyutta çantalar elde etmek isterseniz tamamen aynı modelle çalışıyoruz. Ee, videoda da bahsetmiştim bu çantayı anlatırken. Bunun daha büyüğünü istiyorsunuz. Motifin etrafından geçerek biraz daha büyük motiflerle çantanın boyutunu büyütebilirsiniz. Bunun içinde Yarnart jeans, Etrofil jeans, ondan sonra periyalar. Şöyle periyanın dokusu da çok sert, gayet düzgün, güzel. Gazal Baby Cotton'lar belki yine. E, Alize Cotton Gold kullanabilirsiniz. Bu çantayı da iki milimetrelik tığ ile ördüm. Boyutlar bakın nasıl fark ediyor. Bu çantalarımızı örerken en minik boyutum bu. Bunu videoda biraz daha düzgün gözüksün diye biraz daha kalın bir iplikle ve tığ ile ördüm. Bu çantayı kanaviçede kullandığım ipliklerimle ve sıfır nokta sekiz milimetre tığ ile ördüm. Diğerini ise şu ipliklerle örüp sıfır nokta altı milimetre tığ kullandım. Boyutunda yine değişiklik oldu. Demek ki siz bunu kendi, e, kullanımınıza göre normal boyutta örecekseniz, öyle istiyorsanız biraz önce gösterdiğim etrofil cinsler, periyalar, e, yarnart cinsler bu normal boyutta çantayı elde edebilmeniz için çok uygun. Yazlık çantalar örmenin en tatlı yolu bence kağıt ipler. Ben bunu sanırım üç yaz önce örmüştüm ve hala da severek kullanıyorum. Bakın boyutu gayet büyük, kullanışlı şekilde hazır çanta sapıyla kullandım ben bunu. Hiç de bir şey olmadı, ne sarktı ne bozuldu. Bunun için kağıt iplik ve dört numara tığ kullandım. Kağıt ipliği ben en rahat dört numara tığ ile örüyorum. Ama sizin için çanta workshop'unda, e, iplik kalınlığı ve tığ kalınlığı değiştiği zaman ne boyutta olduğunu göstermek için bakın minnacık bir de bunu ördüm. Bunu örerken de yine bu iplikleri kullandım ve sıfır nokta altı milimetre tığ ile ö-, ördüm bunu. Ve bakın boyutu Şu halde. Yani aynı model tığdan ve ipten ne kadar fark ediyor? Gösterdiğim dört modeli de bebeklerinize uygulayabileceğiniz gibi kendinize de uygulayabilecek şekilde, e, modeller seçtim. Normal iplik kullandığınız zaman bu boyutta olan çanta bebekleriniz için aynı modelde bu boyuta düşecek. Son olarak bir de penye ipten bir çantamı göstermek istiyorum size. Bunu da sanırım üç yaz önce ördüm. Penye iplik kullandım. Penye iplikler her yerde bulabileceğiniz iplikler şu kalınlıkta. Ve ben en rahat penye ipliği sekiz milimetrelik tığıyla örüyorum. Ee, bu da çok sert yapıda oluyor. Çantaya dönüştüğü zaman iplik burada çok yumuşak gözükebilir ama ördüğünüz zaman dokusu oldukça sert ve sağlam yapıda oluyor. Penye iplikler de kiloyla satıldığı gibi böyle yumak şeklinde de satılıyor. Yani penye iplikle, en kalın iplikle ve kalın tığıyla neredeyse ufak bir valiz boyutunda çanta elde edebileceğiniz gibi bu iplikleri kullanarak da ve tığ numaranızı buna düşürerek de bu boyutta çantalar elde edebiliyorsunuz. Bundan sonrası artık size kalmış. İsterseniz bebekleriniz için çalışın, isterseniz kendiniz için çalışın. Renkleri kendinize göre düzenleyin. Ee, dört modeli de büyük ve küçük olarak uygulayabileceğiniz şekilde detaylı olarak anlatmaya çalıştım. Umarım keyifle örersiniz, keyifle kullanırsınız. Ellerinize sağlık şimdiden. Görüşmek üzere.